Tiroid kanserleri insanda en sık olan kanserlerden biri. Neyse ki mortalitesi ve prognozu oldukça iyi. Ultrasonografi tiroid kanserlerinde tanıyı koymada en önemli araçlardan biri. Ultrasondaki görünen nodülün bazı özellikleri kanser şüphesi uyandırır. Özellikle nodülün çevresinin düzensiz olması, içinde kalsifikasyonların olması, nodülün koyu renkte görünmesi, kapsüle yapışık veya kapsülü gerginleştirmesi, daha çok oval değil de yuvarlak şekilde olması kanser şüphesi uyandıran kriterlerdir. Böyle kriterlere sahip olan nodüller biyopsi olması gerekir. Bilindiğinde aksine tiroid kanserlerde tahlilin yeri yoktur. Tiroid tahlilleri kanserde, kanseri teşhis etmede herhangi bir önemi önem arz etmemektedir. Bir nodülün büyük olması onun kanser olduğu anlamına gelmez. Önemli olan biraz önce saydığım kriterlerdir. Biz bazen büyük nodülden biyopsi yapmayız. Fakat küçük nodül biraz önce saydığım kötü kriterler varsa ondan biyopsi yaparız.